Oyuncak kapma makinesi, hedef vurma, poker, Tetris oyunu, ördek havuzu. Oyunlar hayatımızın bir parçası. Küçük büyük demeden her birimizin bu oyunlarla ilgili deneyimi mutlaka vardır. Kimi zaman bizi hırslandıran, kimi zaman kızdıran, nadiren de olsa kazanınca yüzümüzü güldüren o oyunların hilelerini sizler için araştırdık. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Eğlenmek için gittiğimiz her yerde görebileceğimiz en yaygın hileli oyunlardan birisidir. Peluş oyuncaklarla dolu cam fanustan bir tane oyuncak kazanabilmek için ihtiyacımız olan tek şey ise şanstır. Bu oyun hiçbir yetenek gerektirmez. Fakat oyun bir sisteme dayalıdır. Büyük bir heyecanla oyuncağınızı seçerseniz, ona hedeflenip konsol yardımıyla fanusun içindeki pençeyi oyuncağın kapması için hareket ettirirsiniz. Ne şanstır ki o pençe oyuncağı bir türlü kavrayamaz. Kazanma şansınız yok denecek kadar azdır. Çünkü makinede bulunan kepçe sadece belirli zamanlarda oyuncağı daha sıkı kavrar. Burada temel amaç makinenin kazanmasıdır. Makine o gün içerisinde para kazanır ve sizden öncekilere kaybettirirse siz oynadığınız sırada oyuncağa daha sıkı sarılabilir. Yani burada yetenekten çok şans önemlidir. Bir diğer kazanmama garantisi verebileceğimiz oyun türü de hedef vurma. Çok da fazla uzak olmayan bir mesafeye hedefler yerleştirilir. Atışlarınızla hedefin ortasındaki yıldızlardan birini vurabilirseniz çeşitli hediyelerden birini alabilirsiniz. Sonuçlarıyla bizi hüsrana uğratan bu oyunun hilesi boya mermilerinin atış silahlarına göre daha küçük olmasıdır. Biz tetiği çektiğimizde mermi namluda sarsılır ve hedef şaşar. Böylece kazanma şansımız da doğal olarak azalır. Poker oyununda yıllar içerisinde birçok çeşitli hile kullanılmıştır. Hilelerden biri de şudur. Bu işlerin üstadı dediğimiz insanlar oyundan önce gözlerine özel bir lens takar. Bu sayede hangi kartta ne olduğunu rahatlıkla görebilirler. Ve tabii ki de sonuç kaçınılmaz olur. Eğer poker oynamayı seviyorsanız ve sürekli kaybediyorsanız kartınızı gizlemenin başka yollarını araştırın. Bu makinede blokları üst üste koyarak çeşitli ödüller kazanmaya çalışıyorsunuz. Aslında oyunun mantığı basit ve sadece sizin reflekslerinize dayalı gibi gözüküyor. Fakat işin aslı öyle değil tabii ki. Bu oyunda reflekslerinizden daha önemli olan bir şey varsa o da makinenin olasılığı. Bu makineler genelde en yüksek ödül olarak telefon ödülü vermekte.
Örneğin en büyük hediye bir iPhone olsun. Siz bu Tetris'te üst sıralara çıktıkça makine size kaybettirmek için hassasiyeti düşürür. Yani siz tuşa bastığınız zaman blok daha geç tepki vererek sizin kaybetmenize sebep olmaktadır. Çünkü ilk önce vereceği ödülün parasını çıkarır ve aradaki şanslı kişiye ödülü verir. Yani hem olasılığın içindeki şanslı kişi olmalısınız hem de yeteneklerinizi makineye karşı iyi kullanmalısınız. Ördek havuzu panayırların en vazgeçilmez oyunlarından birisidir. Birçok küçük çocuğun ilgisini çekmeye başaran bu oyun popüler ve eğlenceli bir oyundur. Bir havuza onlarca sevimli oyuncak ördek bırakılır. Oynayanın amacı kendine bir ördek belirleyip onu havuzdan kurtarmaya çalışmaktır. İşte oyunun zorluğu da burada başlar. Ödülü kazanıp eve götürmek için seçilen ördeğin etiketsiz olması gerekmektedir. Ne var ki kurtarılmayı bekleyen ördekler arasında etiketsiz olanlar oldukça azdır. Bu videomu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya Meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.